Ne? <laughs> Melisa ne yapıyorsun? <laughs> Ha tekrar dön, tekrar. Tekrar dön. Dön. Dön dön. <laughs>
Bir şey yapacak.
Biraz geriye çık, geriye geriye. Bak boynun ağrıyacak. <laughs> Boynun ağrıyacak. Dön. Dön. Tekrar uzan. Şimdi ses yapacak bak. Huy. <laughs> Bu nasıl ses ya? İnanılmaz, inanılmaz. Huy, durdu ses.
Baba ne yapıyor?
Evet, gördüm.
Dönüyorum baba.
Gördüm, dönüyorsun ama dikkat et bak. Bak bebeğin ayağı ağrımış, gördün mü? Çok şımarmamak lazım. Bak bebeğin ayağı, ayağı off olmuş. Hoppa. Hadi bir kere daha yap. Evet. <laughs> Çok komik ya. Gerçekten çok komik çocuklar ya. Bu şey dönerken böyle ses çıkarıyor. Şimdi durdu. Şimdi durdu. <gasps> Ne oldu ya? Aa, durdu. Huy. Kendini geri çek. Evet evet geri çek. Evet bak böylelikle o dönerken sen de boynun ağrımamış olur. Evet. Biz böyle değişik bir şeyde dönüp duruyoruz.
Baba.
He? Ha, hadi yine mi bineceksin? Sevdi Melisa buraya herhalde. Dönüp duruyor. Hadi dön. <laughs> Hadi kalk.
Bana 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 bana.
Bada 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 yavaş. Bada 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 bada. Arizgatmeyin. Melisa.
Bana. Sana ne oldu burada?
Hadi bıkmadın mı buradan ya? Ha? Bıkmadın mı? He kızım, bıkmadın mı?
Gitmek, gitmek.
Bıkmadın mı diyorum, bıkmadın mı? Ha? Huy. Tamam dokunma onlara. Onlara dokunma. Dokunma dokunma, elini çek. Elini çek. Aşkım elini ondan çek. O dönüp duruyor. Hadi gel biz gidip o ön, öndekine binelim. Bak buna buna buna. Buna binmedik bak. Geç koş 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 koş. Ama inme hemen. Biraz bin. Çık bin.
Topları ver.
Top getireceğim sana. Burada bak top. Al. Burada bir tane rica ederim. Bir tane daha getiriyorum bekle. Dik, dikkatli bin al.
Vereyim mi daha sana top? Bir tane daha vereyim mi kızım? He? Vereyim mi daha top? İstiyor musun babam? Ama inme aşağı. Aşağı inmemelisin bak. Normal ayaklarını böyle sallandır bak böyle. Düşersin. Düşmemek için dikkatli oturman lazım babam. Hoppa, bu çirkin kim ya? Oo, yapma ya.
Pembe topu ver.
Hoppa.
Kodu kodu.
Pembe topu vereyim mi sana? Bekle.
Köpek. Köpek gel.
Düşersin.
Köpek gel.
Düşersin. Ay kız düşersin. Bak düşeceksin.
Köpek gelmedi daha.
Ve geldi pembe. İnelim mi aşağı? Bekle bekle geliyor. Al. Çık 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 yukarı çık. Al. Ha, ikisi de düştü. Koy. Yavaş. Al.
Ben de böyle oluyor ya.
Düşersin babacığım.
Ya ya.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Ponçik.
Geldi böyle ya.
Melisa. Sen ne yapıyorsun orada? Ha? Yine mi ona bineceğiz?
Hadi oldu.
Ha, durdu mu? Ha, bozuldu demek. Hadi git orada suyumuzu al gel. Bekle bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine, on. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine, on. Hadi babam. Nasıl sayıyorsun söyle bakayım babaya. iki, üç. İngilizce say, İngilizce. İngilizce say babam. Nasıl sayıyorsun İngilizce? İngilizce nasıl sayıyorsun İngilizce? İngilizce nasıl sayıyorsun? bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine, on. bir, iki. Melisa. Ay Melisa. Baba yoruldu ama. Gidelim mi aşkım? Gidelim eve. <clears throat> Melisa. Melisa. Babacığım eve gidelim mi? Melisa. Tost. <laughs> Enerji full. Full enerji. Power speed. Ay kız. Ay kız ay gidek eve daha. Ay kız. Wait, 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 wait. <laughs> O bak o yeşilleri zıpla vurmaya çalış. Zıpla zıpla. Zıpla vur. Hop hop. <laughs> Olmuyor mu? Demek ki neymiş? Boyunun büyümesi lazım. Biraz daha yemek yemen lazım. Evet. Bak ilk geldiğimiz zaman hiç boyun yetişmiyordu. Şimdi bayağı bir uzamışsın. Ama demek ki neymiş? Biraz daha yemek yemen lazım ve düzenli uyku uyuman lazım Melisa. Duyuyor musun beni? Babam. Aşağıda mı var toplar? Ha. Süngerin alt tarafında toplar var. Kim atmış acaba oraya? Monika mı attı? <gasps> Aa. Evet Monika atmış. Aa Melisa, Monika ben attım dedi. Daha neler? Mo ağzını sürme, ağzını sürme, ağzını sürme oraya. Melisa kalk ayağa. Kalk lütfen. Tamam oraya top atmışlar. Ben ne yapayım kızım? Aa. Ben buranın sahabı mıyım? <laughs> Hop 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 hop. Yavaş yavaş. <laughs> Ya yavaş ay kız yavaş. Hop hop hop. Hop. Bak toplar var orada. Toplarla oyna. Hop. Evet, pembe topla oynamayı çok seviyoruz. Burada zıplamayı da çok seviyoruz. Kız çocuklarının maşallah bu konularda daha eğlenceli. Erkekler biraz daha, erkek çocuklar biraz daha işte ee, konsol oyunları, buradaki atariler vesaire, ne bileyim araba yarışlarına giderken kız çocukları biraz daha bu tarz böyle zıplama, hoplama, kaydıraktan kayma. Yavaş kızım, yavaş babacığım, yavaş bir tanem. Hadi topları topla gidelim. Bak orada da var iki tane. Arkada da var iki tane. Git onları da topla. Burada da var iki tane. Bunları da topla. Sonra basket atalım, sonra gidelim. Onları topla, basket atalım. Yok eve gitmiyoruz. Daha çıkmıyoruz. Oynayacağız. Tamam mı? Bana atma. Çirkin. <laughs> Maviyi de at bakalım, maviyi. Orada mavi de var bak yanında. Hop. Yavaş. Yavaş Melisa, yavaş. Bekle şimdi. Sen bekle görürsün. Bekle.
Melisa. Bekle. Bak baba sana atıyor bak. Hop. <laughs> Ne oldu? Kaçamadın mı? Ya böyle işte. Baba yakalar seni. At bakalım. Bekle. Geliyor bir tane daha. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma. Hop. <laughs> Yine yakaladım seni. Yavaş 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 aşkım yavaş. Yavaş bir taneciğim yavaş. Dikkatli ol lütfen. Zaten korkuyoruz. Bak burada da var bir tane. Gel bunu da topla. Evet arkadaşlar, Melisa'yı takip ederseniz sevgili çocuklar çok seviniriz. Kanalına abone olursanız yine çok mutlu oluruz. Melisa'nın böyle büyümesini sizlere aktarmaya çalışacağız. Biz de onunla keyifli anlar geçiriyoruz anne babası olarak. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Melisa bir el salla bakalım. Bay bay yap. Bay bay yap bakayım. Öpücük ver. Hadi söyle bakayım ne olacak?
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyormuş. Evet, kalp de gönder. Kalp. Ama kalp de gönder. Kalp. Kalp de gönder. Evet, sizi çok seviyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.